Arkadaşlar bana dediniz ki karton toplarken videoya çek dediniz. Gittiğin yerleri. Şimdiden çekmeye başlayayım arkadaşlar. Şu an Çamlı'dayım. Ama hava çok rüzgarlı. Çok rüzgarlı olduğu için görüyorsunuz ağaçlar falan şey yani. Arkadaşlar aman maazallah ağaçların altından kaçının. Çatıların altında durmayın. Allah korusun. Çatı falan düşebilir. İşte hafiften de yağmur yağmaya başladı. Allah bereketini versin inşallah. Sıkıntı yok yani, yağabilir. Biz her koşulda çalışıyoruz. Her koşulda çalışık yani. Bizim için imkansız diye bir şey yok. Türkiye imkansız de otur bekle. Yapacak bir şey yok. İnsan şaşacak ama olsun. Şimdi gideyim arkadaşlar. Bugün de işler fazla yok. Ama sağlık olsun. Gün vardır ayı besler, ay vardır yılı besler. Şu an gideyim işte. Bir de yolların kenarlarına bakıyoruz arkadaşlar. Karton var mı diye. Yok. Yok arkadaşlar ama çok feci şekilde rüzgar var. Şu an arabamı devirebilir. Korkuyum da bir yandan ama pes etmez. Türk pes etmez. Yapacak bir şey yok. Yani arkadaşlar böyle, bu hayat böyle kocamanlar. Allah Allah. Hiç karton yok ule. Vallahi insan şaşacak ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben siz görün diye videoya çekeyim ama çok, gerçekten çok rüzgar esiyor. O yüzden yani Allah, çok rüzgar var. Görüyorsunuz yapraklar bile düşmüş yere. Türkiye'min gözünü seveyim ya. Hey taşına toprağına kurban olduğum Türkiye'm. Yaban ellerde yaşayamam. Bütün Yörüklere, bütün Afyonlu Yörüklere selam versin buradan bakın. Koca Yörükler. Adamın kralları. Neyse burada bir tane çamlık var. Çamlık ormanı. Oraya giren de orada çöp konteynerleri var. Oradaki çöp konteynerleriyle karton toplayalım arkadaşlar. Herkes ekmeğinin davasında. Herkes evine ekmek götürmeye çalışıyor arkadaşlar yani. Abo, abo, nasıl rüzgar esiyor. Bakın, bakın, bakın. Abo, insan şaşacak. Gördünüz yani, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Şehir ormanına girik.
Selamun aleyküm abi. Evet, şehir ormanında benden başka iki araba daha var. Kusura bakmayın, sesim gidip geliyor. Çok özür dilerim yani. Sesim gidiyor. Kusura bakmayın. Ama buranın çöpü de yok. Dolu değil çöpler ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi geldim her zamanki yerime. İşte gördünüz arkadaşlar. <coughs> Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Biz kimseye işte şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bizim ekmeğimiz bu. Arabamı da göstereyim size. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Arabam. Allah herkese iş kayıt versin. Görüyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok. Yağmur da yağıyor. Ufaktan. <clears throat> Boğazımın da gıcık olacağı tuttu vallahi. Hep böyle bir şeyler yapınca gıcık oluyor boğazım. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Ben de hindi çöp konteynerlarından karton seçmeye çalışacağım. Sizi seviyorum. Bu videomu beğenip lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.